Yitirdiğim bir şey var, sende arıyorum. Yüreğim bir madenci feneri, yol uçurum. Yaklaşma diyorsan, peki umudum. Bir daha kimseden sormayacağım seni. Söz olsun. Akrep tutmuş gibi kirpiklerinin ucundan beni görünce üşüyorsun. Tamam, uğramam bir daha kamçılasa da kan. Sana kör bakacağım, görmeyeceğim seni. Söz olsun. Dağlara doğru uçan kuşlarla, tüm sırları soyulmuş nemli düşlerle, öfke çiçekleri getiren kışlarla, korkma, yokuşlarda yormayacağım seni. Söz olsun.
کجا پیت بگردم نشونی تو ندارم، من از روزای بی تو از این غروب بیزارم. دیدن جای خالیه تو به مثل بد میده، کدوم مسیره که تو رو به آغوشم بس میده.
Kurtlar gibi ulusa da gönlüm ardından, sormayacağım yüzünü, izini yollardan. Tüfeğimin namlusunun ucuna konan kınalı keklik olsan da vurmayacağım seni. Söz olsun. Bir kuvvet iksiridir eski fotoğrafların, bakışların konuşur, kilitlense de dudakların. Şimdi yol ayrımındayız. Bakın, af çıkmazsa eğer sarmayacağım seni. Söz olsun. Elindedir. Dönüştür bu ağdı serenatlara. Düş atları uçursun bizi bulutlara. İki kılıç gibi dövüşürken akla kara, adak olsan da kurban vermeyeceğim seni. Söz olsun. Söz olsun.
حسرت موندن باهات کاری کرده که شعلشم، میسوزم و تموم میشم مثل نور بیجونشم. پر سکوتم این روزا تو شوک رفتن توام، با اینکه دل خورم ازت هنوزم عاشق توام، هنوزم عاشق توام.